Selam. Uzun zamandır yoktum. Beni özlediğinizi düşünün. Ben de gelip bir selam vereyim dedim. Yani çünkü ben selam vermeden siz selam vermiyorsunuz. Ve bir de takip eden yok. Yorum yapan yok. Like'lar, mike'lar yok. Ne yapacak bu işleri böyle? Nasıl, nereye kadar böyle? Bu şekilde. Bu şekilde devam edemeyiz arkadaşlar. Edemeyiz. Beni takip etmeniz gerekiyor. Neyse, ben size güveniyorum. Bu videonun altına bol bol yorum, beğeni, takip bekliyorum bunları sizden. Ve bunu sizin yapacağınıza inanıyorum ve size güveniyorum. Öyle düşünüyorum. Buraya müzik de ekleyemiyorum ya. Müzik. Şey oluyor galiba. Telif hakkından dolayı kaldırılıyor mu? Ne oluyor? Ben öyle biliyorum acaba. Ekleniliyor mu? Bunda bir bilginiz var mı? Varsa yazın bana, ben de öğreneyim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Bay bay.